Kocakafa nokta org Uzaktan Eğitim, Çağdaş Çözüm E K P S Kursları, Bakırköy Yedi İklim K P S Kursları Gazi Hoca. on beş Ekim iki bin yirmi bir Cuma. Öncelikle mübarek Cuma gününün tüm Türk alemine, tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya hayırlara vesile olmasını dilerim. Herkes için, tüm insanlık için güzel, hayırlı günler olmasını Yüce Rabbim'den dilerim. Gündem E K P S S, gündem E K P S S'de beklenen ikinci atamalar. Aleykümselam, herkese hayırlı cumalar. Şimdi biliyorsunuz geçen hafta Cumhurbaşkanlığı tarafından öğretmen atamaları, yedi yüz elli öğretmen ataması müjdesi verildi. Bunun hemen akabinde Sayın Milli Eğitim Bakanımız bu atamalarla ilgili takvimi yayınladı. Ve atamalarında üç Aralık Dünya Engelliler Günü de yapılmasını müjdeledi. Bir jest oldu. Bir jest oldu öğretmen adayı arkadaşlar için. Zaten planlanıyordu. Zaten planlanıyordu. Ee, bana göre biraz erken. Gerçi dünya e, üç Aralık'tan dolayı erkene alındı. E, üç Aralık'ta atamalar yapılacak. Göreve başlamalar, işte asalet e, kontrolleri, e, arşiv soruşturmalarıyla anladığım kadarıyla Şubat'ın ikinci döneminde yedi yüz elli arkadaş atanacak. Biz bu sayıyı en baştan beri hep söylemiştik. beş yüz ile yedi yüz elli arasında demiştik. Burada bunlarla ilgili eğer bu atama gerçekleştiğinde, ki bu atamanın görevlere başlaması yılbaşından sonrasını bulacağı için sınav yirmi dört Nisan iki bin yirmi ikide yapıldığında bu arada başka bir öğretmen ataması olmayacak. Şimdi buradaki e, hedef, buradaki süreç bizim sınavdaki diğer arkadaşlar için, yani üç bin civarında öğretmen vardı. Sınava seksen altı bin kişi girdiyse, hadi seksen bin diyelim. Geri kalan yetmiş üç bin arkadaşı, yetmiş yedi bin arkadaşı ilgilendiren, ki onlardan da iki bin tanesi gitti. yetmiş beş bin arkadaşı ilgilendiren E K P S S, lise, lisans, ön lisans, zihinsel Düz, memurluk, hizmetli ve tekniker kadrolarıyla ilgili ikinci atama. Ha şunu söyleyeyim arkadaşlar, beni tanıdıysanız benim şu anda bakanlıkta, Milli Eğitim Bakanlığı'nda, Devlet Personel Başkanlığı'nda üst düzey tanıdıklarım yok. Yani ben onlardan birileri bana bilgi sızdırıp sizlere var olan bilgiyi satmıyorum. Tamamen tahmin. En son alımlar iki bin yirmi bir Ocak Şubat aylarında yapıldı biliyorsunuz. iki bin küsür, iki bin yüz kırk sekiz mi, iki bin iki yüz küsür müydü? Artık o rakamlar da iyice karıştı. Ee, yakın tarihte, çok çok böyle uzak olmadan yakın tarihte bir K P S S memur alımı olacak. Bunların ilk izlemini Eylül ayı içerisinde Devlet Personel Müdürlüğü Türkiye'deki tüm kamu kurum ve kuruluşlara birer yazı göndererek Ekim ayı içerisinde boş olan engelli kadroların kendilerine bildirilmesi yönünde bir yazı vardı. Bu yazıda zaten ben onunla ilgili de program yapmıştım. Resmi olarak paylaşıldı. Bir, bir hafta on gün on beş gün içerisinde bu yazının tüm Türkiye'de Devlet Personel Müdürlüğü'ne karşılıkları gelecek. Bu karşılıkların toparlanması, var olan engelli kadrolar, boş olan kadroların belirlenmesiyle yine bana göre, şahsi düşüncem bu, eğer üç Kasım Dünya Engelliler Günü'nde bir jest yapılması isteniyorsa, Kasım ayı içerisinde bir alım ilanına çıkar. Kasım ayı içerisinde ilana çıkar diye düşünüyorum. Tabii üç Aralık'taki Dünya Engelliler Günü'nde e, Beytepe'de yapılacak, Cumhuriyet Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde yapılacak törene eğer diğer engelli arkadaşlar da çağrılırsa o tarihte bir atama gerçekleşebilir. Bunun için de şahsi düşüncem Kasım ayı içerisinde eğer olursa Kasım ayı içerisinde başvurular başlar. on beş Kasım, yirmi Kasım, yirmi beş Kasım gibi ve alımlar yapılır. Ama ben şunu biliyorum arkadaşlar. Yani bir alım olacak. Bu üç Aralık Dünya Engelliler Günü'ne yetişebilir veya bu iki bin yirmi iki Ocak Şubat ayına yetişebilir. Eğer üç Aralık Dünya Engelliler Günü'ne yetişmezse Aralık ayında boş kontenjanlar belirlenir, tercihler alınır. Ocak ayı içerisinde yerleştirmeler yapılır. Buradaki olayda arkadaşlar bahsettiğim sayılar tahmini sayılardır. Ve bu sayılar sadece beni bağlar. Sizlere bilgi amaçlı aktarılan sayılardır. Ben en baştan beri şunu söylüyorum. Var olan boş kontenjanlarla yüzde üç engel oranıyla, yüzde üç engel oranı nedir? Ben tekrar şunu söyleyeyim. Kamuda çalışan tüm kamu personelinin yüzde üçünden az olmamak üzere engelli personel çalıştırılmasıyla ilgili bir yasa çıktı. Bu yasa iki bin on iki Ö M S S, iki bin on dört E K P S S, iki bin on altı E K P S S, iki bin on sekiz E K P S S ve son olarak da iki bin yirmi E K P S S ile alındı. Benim bildiğim kadarıyla iki bin on sekizdeki atamalarla beraber bu yüzde üçlük kontenjan doldu. Her ne kadar farklı yayınlarda işte yüzde üç, altı bine yakın bir kontenjan açığı var, beş bine yakın kontenjan açığı var gibi söylentiler olsa da zannetmiyorum. Bundan sonraki alımlarda devletin işlediği veya takip ettiği genel durum ne? Bu yıl itibariyle yüzde üç çalışan engelliler içerisinde, yüzde üç çalışan engelliler içerisinde emekli olan engelli arkadaşlarımız, yani kadroya sahip iki bin on ikiden önce ve iki bin on altı, on ikiden sonra atanan tüm engelli arkadaşlar içerisinde devlet memurluğu kadrosuna sahip olup emekli olan arkadaşlar, işten ayrılan arkadaşlar istifa yönüyle veya Allah rahmet eylesin ölüm nedeniyle kadroyu boşaltan arkadaşların yerine bir alım yapılacak. Her alımda da devlet bunun yanına üç yüz beş yüz sağdan soldan kırpıp üç yüz beş yüz sağdan soldan kırpıp belli bir sayı çıkartıyor. Bu sayı bir önceki alımda iki bin yüz kırk üç olarak hatırlıyorum. Umarım yanlış hatırlamıyorumdur. Çünkü elimde ders, ders not yok. Bu sadece bir sohbet paylaşımı. İstatistik bilgi değil. İstatistik bilgi olacağını en kralında veririm. iki bin yüz kırk üç herhalde. Bunun yüz kırk üç tanesi kuradır, şudur, bundur. Yani sonuçta iki bin civarında bir atama yapılmıştı. Bu atamada da umarım yanlış olur ama benim gördüğüm bin yedi yüz civarında bir alım yapılacak. Bunu tekrarla söylüyorum. Ha gönül ister ki üç bin beş yüz alım yapılacak diyeyim. bin yedi yüz civarında bir alım yapılacak. Alımların büyük bir kısmı lisans olarak yapılıyor. Sonraki pay ön lisanslara düşüyor. Sonraki pay liselere düşüyor. Eğer bin yedi yüz civarında bir alım olursa bunun yüz elli tanesi filan liseden daha aşağı öğrenim durumu, yani ilkokul mezunu olan kurayla ilgili kişilere düşer. bin yedi yüz, yüz elli tanesi düştü. Kaldı bin beş yüz elli. Bu bin beş yüz elli kontenjanın yaklaşık yedi yüz tanesi lisanslar için ayrılır. Arkadaşlar bunlar değişir. elli, yüz, yüz elli olur, üç yüz olur. Bunlar tamamen tahmini şeyler. on beşten yedi çıktı sekiz, sekiz yüz elli kalır. Bunun bir beş yüz tanesi filan ön lisans olur. Geri kalan üç yüz elli de lise olur. Yani bin yedi yüz civarında bir atama olursa eğer yüz elli tanesi kura, yedi yüz tanesi lisans, beş yüz tanesi ön lisans, üç yüz elli tane de lise olur. Burada tekrar söylüyorum, aslan payını bu üç atamada da Diyanet İşleri Başkanlığı alıyor. Yani yaklaşık üçte bir oranında Diyanet, e, İlahiyat Fakültesi iki yıllık, dört yıllık ve İmam Hatip mezunlarını alıyor. Bu da maalesef yedi yüz sayısı içerisinde dört yüz elli beş yüz civarında düz memur lisans. Bunlar içerisinde mühendisler var, öğretmenler, şey mühendisler var, avukatlar var ve diğer farklı kadrolar var. beş yüz kontenjanın yaklaşık üç yüz elli tanesi teknikerlerden oluşur ön lisans. üç yüz elli lise kontenjanının yaklaşık iki yüz yirmi tanesi oluşur ki bu iki yüz yirmi içerisinde de yüz seksen tane filan hizmetli kadrosu olur. kırk tane filan memur kadrosu olur. Şimdi burada arkadaşlar, atamayla ilgili beklentisi olan arkadaşlar, tekrar söylüyorum, umarım ben yanılırım, umarım bu ya-, e, öngörüler yanlış çıkar. Adı üstünde öngörü. Atama bekleyen arkadaşlar, Bunlar içerisinde en şanslı grup lisans olan grup. Çünkü lisanstan hem sınava giren sayı az hem atama çok. En şanslı grup lisans grubu. Biliyorsunuz geçenlerde Eylül ayı içerisindeydi herhalde, Ö S Y M branş bazında sıralamalar açıkladı. Ama Ö S Y M'nin lisans bazı, branş bazında açıkladığı sıralamaları kendi dışındaki alım yapan, mesela Milli Eğitim Bakanlığı, mesela İşkur'la işe yerleşen memur arkadaşlar, E K P S adayı arkadaşlar, onların kaydını Ö S Y M tutmuyor. Ö S Y M lisans bazında sınava girenlerin sıralamasını veriyor. Burada hem iki bin on sekizden bekleyen arkadaşlar var, hem iki bin yirmiden bekleyen arkadaşlar var. Ve sizin branş sıralamanızı buna göre belirliyor. Biliyorsunuz yedi yüz elli öğretmen arkadaşı alım olacak. Bu yedi yüz elli öğretmen arkadaşın içerisinde öyle doksanla doksan beş ile seksen sekiz ile atanacak öğretmen arkadaş bana göre ya ondur ya yirmidir ya otuzdur. İçeride bir sürü bekleyen müzik öğretmeni var, resim öğretmeni var, din kültürü ahlak bilgisi öğretmeni var, beslenme öğretmenleri var. Yani altmış yedi ile yetmiş ile atama çıkacak öğretmenler var. O yüzden de hocam şu gelir mi bu gelir mi dediğiniz zaman bunlar aslında dört basamaklı bir denklem. Ve ben kimseye o atamalarla ilgili kesin konuşmuyorum. Ama şunu söylüyorum. Genel lisans sıralaması ilk bin yüzlerde olan arkadaşlar atamadan, lisans bazında atamadan beklesinler. Yani ben gidebilirim mantığını gütsünler. Ön lisansla ilgili bakın arkadaşlar, ön lisans diyorsunuz. Ön lisans kadroları tekniker kadroları. Bir genel üç bin bir, dört bin bir, iki bin bir kadroları var. Bir de karşılıklı ön lisans kadroları var. Eğer devlet iki yıllık grafikerlik bölümü mezunu alacaksa bunları sadece grafikler içerisinden alıyor.
O zaman da bu sınava giren üç tane grafiker mezunu varsa, üçüncü kişinin puanı elli beş ise ve kontenjan üç ise o elli beş olan puanı alıyor. Bir kadrodan alıyor, teknik kadrodan, bir de genelden alıyor. Ben burada genel değerlendirmeleri yapıyorum. O yüzden artı üç, artı yüz, artı iki yüz, artı üç yüz, artı beş yüz farklı değerlendirmeler olabilir. Bunların tamamını size istatistik açıdan destek olmak ve bana gün içerisinde şu telefona yüz tane, yüz elli tane mesaj geliyor. Büyük bir kısmına bakmaya çalışıyorum. Bakamadığım mesajlar da var. Sizleri bilgilendirmek açısından diyorum. Eğer Ö S Y M, ha ön lisansta lisede bu branş sıralamalarını geçin. Genel sıralamalar sizin dışınızda başka bir yerde işe başlayan kuru kişi sayısı çok fazla olmadığı için, mesela Milli Eğitim Bakanlığı öğretmenler gibi, sizin sıralamalarınız gerçekliğe yakın sıralamalardır. Eğer en son atanan ön lisansları Ö S Y M listeden çıkarttıysa ve atıyorum beş yüz civarında ön lisans alınacaksa ve atıyorum, bakın hep V V diyorum, bunlar koşullu ifadeler. Bu beş yüz civarında ön lisansın yüz elli tanesi ilahiyat ön lisans kadrolarıysa geri kalan üç yüz elli kadro üç bin bire denk gelen kadrodur. Bu da ne demek? Şu anda ön lisansta kabaca iki katı iki yüz elli çarpı iki beş yüzüncü sıralardaysanız bin yedi yüz sayısına göre toplam, toplamda beş yüz sayısına göre ben atanabilirim diye bekleyin. Ama sizin sıralamanız ön lisanslar içerisinde bin iki yüz bin üç yüz ise ve bölümünüz de teknik bir bölüm değilse bana göre beklemeyin. Zaten ben desem de bekleyeceğiniz, beklemesem de bekleyeceksiniz. Ee, aynı şekilde lise. Genel lisede şu anda sıralamada ilk seksen, ilk yetmiş civarındaysanız memurluğu bekleyin. Genel sıralamada tüm sıralamalar içerisinde. Lisede çünkü atıyorum matbaa bölümü, şu bölümü, bu bölümü, bir bakıyorsunuz e, branş sıralamasında birinci sıradasınız. Ama devlet o branştan hiç kadro açmıyor ki. Açmadığı için siz genel sıralamaya girmeniz gerekir. Tekrar söylüyorum, yani dört basamaklı denklem. Umarım herkes atanır ama maalesef bu olmuyor.
Hak eden herkes atansın diyerek cümleyi tamamlıyorum. üç yüz elli tane lise olursa bunun yüz yüz yirmi beş tanesi zaten ilahiyata gidiyor. iki yüz civarında bir kadro kalıyor. Bu iki yüz kadronun yüz altmış tanesi, iki yüz kadronun yüz altmış tanesi hizmetli, otuz kırk tanesi memur kadrosuna atanır. Buradaki atamalarda da zaten iki bin on sekiz puanı, iki bin yirmi puanının genel sıralamayla atanır.
Yeni bir kariyer. Teşekkürler.
Bana şunu çokça soruyorlar.
Evet.
Sağlıkçılarla ilgili. Arkadaşlar maalesef iki bin on altıdan sonra Sağlık Bakanlığı nedense hiçbir açıklaması olmadan E K P S ile sağlıkçı almıyor.
Hı hı. Dersleriniz vardı, dersleriniz başladı ama. Ya ne zaman başlamış?
Sağlık personeli almıyor.
iki Ekim'de başlamış.
Alsa da ya bir tane alıyor ya iki tane alıyor.
bir, iki, üç hafta yapılmış dersler. Pardon, iki hafta, iki hafta yapılmış, özür dilerim.
iki bin on altıya kadar tam tersiydi.
Hı hı.
Diyanet İşleri Başkanlığı almıyordu. Sağlık Bakanlığı alıyordu.
Olur.
Orada tam bir devir daim oldu.
Hı hı.
Sağlıkçı arkadaşlarla ilgili benim önerim ya üç bin bir, dört bin bir, iki bin birden yani genel, e, ön lisans, genel lise, genel lisans olarak tanımlayın.
Tamam. Yarın sabah, sabah dokuzda buyurun gelin. Hı hı. Bura konu derleme. Konu için yarın derleme var. Pazar günü de daha kapsamlı var.
Ya da E K P S ile beraber K P S S sınavlarına girin.
Evet. Yani hem yarın hem pazar gelmeniz gerekiyor.
K P S S'de çünkü sağlıkçı alımları daha fazla oluyor.
Sabah dokuz.
Olay bu.
Ee, daha kapsamlı bire kadar, derleme ikiye kadar.
Umarım Kasım ayı içerisinde üç Aralık iki bin yirmi bire yetişecek şekilde bir memur alımı açıklaması olur.
Hı hı, yarın derleme. Yarın gelin bir değerlendiririz orada. Yerinizi biliyor musunuz?
Bununla beraber bizim zihinsel, lise, ön lisans, lisans bazında ayrı ayrı olmak üzere matematik, Türkçe, tarih, coğrafya, anayasa bazında toplamda kırk tane kitabımız, bunlardan yirmi tanesi konu anlatım, yirmi tanesi soru bankası olmak üzere kırk tane kitabımızın dizgisi, basımı, kontrolü şu anda devam etmekte.
Tamam olur. Bulamazsanız alo derseniz tarif ederiz. Tamam oldu. Görüşmek üzere Ali Bey. Hoşça kalın.
Bu yayınlar Türkiye'de ilk defa çıkacak. Ve dört ayrı branş bazında zihinsel, lise, ön lisans, lisans oluyor. Ve, e, bu kitapların yine soru bankaları, konu anlatımları ayrı ayrı. Bir dersteki kitabın sorusunun başka bir derste olmaması, belki bir iki tane vardır. Çünkü yaklaşık yetmiş bin tane soru hazırladık branş bazında. Yayınlarımızın, e, bu ay içerisinde konu anlatım setlerimiz inşallah tamamlanacak.
Ve bununla ilgili de duyurular yapacağız. Soru bankalarımızda e, konu anlatım setlerimizden hemen sonra bir on gün on beş gün içerisinde çıkacak. Bu sınav takvimi ile ilgili Ö S Y M'nin arkadaşlar hala Ö S Y M bir sınav takvimi vermedi. Geçenlerde bir arkadaş beni arıyor. Hocam ben Ö S Y M'yi aradım. Sınav takvimi Ocak'ta çıkacakmış. Arkadaşlar bundan önceki yıllarda sınav takvimi Eylül, Ekim, Kasım aylarında çıktı. Ha Ö S Y M bu sene öyle bir karar aldı mı zannetmiyorum. Sınav takvimi bugünlerde yayınlanması lazım. Ama pandemi her şeye neden oluyor. O yüzden ne olur kesin bir şey diyemem. Uzaktan eğitim online kurslarımızın yeni grupları geçen hafta başladık. Uzaktan eğitim kurslarımızda Türkiye'nin her yerinden eğitim vermekteyiz. O konuda da bizleri ararsanız yardımcı olmaya çalışırız. Benim söyleyeceğim olay o. Şimdi sorulara baktığımda özele inmişsiniz. Lise kaçta kapanır, şu nerede kapanır? Arkadaşlar bunların hepsi kadrolara bağlı şeyler. üç aşağı beş yukarı söyledim. Mesela Pozitif Temizlik T V diyor ki hocam doksan dokuz beş sıralama ön lisans seksen bir elli bir puan gelir mi? Eğer sayı yedi yüz elli sekiz yüz olursa bekle ön lisans sayısı. Ama ön lisans sayısı iki yüz elli üç yüzlü olursa işin zor arkadaşım. Puanlar aşağı doğru inildikçe puan dilimleri arasındaki kişi sayıları artar. Yani doksan üç ile doksan dört arasında elli kişi varsa seksen üç ile seksen dört arasında bin iki yüz kişi vardır arkadaşlar. O yüzden onları tahmin etmek zor. Ne diyor oradaki Elif arkadaşımız? Hocam öğretmenlik ve memurluk için iki tercihte başvuru yapma hakkımız var mı acaba? Hangisi gelir bilemiyorum çünkü. İki tercihte yapma hakkınız var ama öğretmenlik tercihleri önce yapılacak gibi eğer öğretmenlik atamanız yapılacaksa yazıktır, günahtır, memurluk tercihi yapmayın. Ha ama ikisi de paralel işleyecekse haklısınız. Hangisinin çıkacağı belli olmaz. Ama öğretmenlik tercihi önceden yapılacaksa öğretmenliği cebinize koyun, yolunuza devam edin. Memurluk tercihi yapmayın, yazıktır, günahtır. Burada tekrar şu açıklamaları yapmak istiyorum. Sınava zihinsel engelli olmadığı halde, M R kodu olmadığı halde zihinsel engelli kategorisinden giren arkadaşların birçoğunun atamaları iptal edildi. Eğer hala varsa Arkadaşlar, M R kodunuz olmadığı halde ruhsal, duygusal raporunuz varken Ö S Y M sizi zihinsel engelli sınavına soktuysa sizler de tercih yapmayın. Ha şu var. O da bir yanlış bence. Milli Eğitim Bakanlığı bu durumdaki herkesi iptal etti. Yaklaşık yüz yirmi kişinin atamasını iptal etti. Oradan belki bu sefer liseler artabilir alımlarda. Ama mesela Sanayi Bakanlığı bildiğim kadarıyla çalıştırdı. Devlet herkese eşit olmak zorundadır. Eğer bu yanlış Milli Eğitim Bakanlığı'nı iptal ediyorsa diğer bakanlıkların da iptal etmesi lazım. Hocam ben şansımı deneyeyim diyebilirsiniz. Ama ben de şunu söylüyorum. Arkadaşlar, kul hakkı önemlidir. Kimse bilerek başka bir kulun hakkını yemesin derim. Herkese hayırlı mübarek cumalar diliyorum. Herkesin cuması mübarek olsun arkadaşlar. Ben elimden geldiği kadar sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Muhammed, Pozitif T V'ye bir şeyler söyledim. Onu izlersen sen de oradan sorunun aynısının cevabını alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.